Evet, bugün Dila'nın ana sınıfına yeniden gidişin ilk günüydü. Dila bize anlatsın, bugün ne yaptın?
İlk geldiğimde sessizce oturduk Canset diye bir arkadaşımla.
Hı.
Sonra erkekler oyun oynamaya kalktı öğretmen deyince.
Hı.
Kızlar da gitti. Sonra Canset ve ben kaldık.
Hı.
Bir kız olan bir arkadaşım oyun hamuru oynadı.
Hı.
Biz Canset'le resim çizdik. Diğer öğrenciler de çizmeye başladı.
Ee?
Sonra biz bir etkinlik yaptık kuş.
Hı.
Baba sana sonradan gösteririm.
Tamam.
Sonra o etkinliği yaptıktan sonra bir civciv oynadık.
Hı, nasıl bir oyun?
Ters duruyor, düz duruyor, dans ediyor.
Hı.
Biz de onun hareketlerini yapıyoruz.
<laughs> Ee?
Ama kağıtta değil, akıllı tahtada.
Ee?
Yani öğretmen bana kitap verdi.
Hı.
Onu yaptı. Onu yaptık.
İskelet oyunu ne demek?
Yani böyle dans ediyor.
<laughs> Hı.
Sonra iskelete baktık, izledik.
Hı.
Sonra dans ederken köşe kapmaca da oynadık.
Hı.
Ama çok da güzel oynadık. Yine ben kazandım. Zaten ya ikinci ya da birinci oluyorum. Ama arkadaş Canset diye arkadaşım var ya, o ilk çıktı.
Hı.
İlk o çıktı.
İlk kaybeden o mu oldu?
Hı hı.
Hı. Bugünün beğendin mi yani?
Hı hı.
Okula gittiğin iyi oldu mu?
Çok sevdim.
Hmm. Şimdiki arkadaşların hep değişti. Yeni arkadaşların oldu değil mi?
Hı hı.
Evet. Başka anlatacağım bir şey var mı?
Yok.
Teşekkür ederiz bugünü bizle paylaştığın için. Belki ileride...
Bir de Canset diye arkadaşımla kutularımız yakındı.
Hı. Hı. Kalem kutuları mı?
Hı hı. Normal bizim eşyalarımızı koyduğumuz kutular.
Ha, ha. Sen bu Canset'i sevdin galiba.
Onlar çok yakın.
Hmm.
Bana hem <laughs> benziyor.
Benziyor mu sana? İyi arkadaş olursunuz inşallah.
Ama sadece bir kutu var.
İnşallah.
Hmm.
Yoksa biz yan yana olurduk.
Hmm. O ayakkabı kutularınız. Pandufsuz ne yaptın bugün?
Hı hı.
Pandufun yoktu.
Galoş giydim.
Galoşta ayakkabıyla mı dolaştın? Yırtılmadı mı galoş?
Yok. Çok da rahat dolaştım.
Hmm. İyi. Teşekkür ediyoruz. Başka ekleyeceğim bir şey yoksa bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Bu arada Ela sana çiçek koydu buraya. <laughs>
Gül. Ama karanfil.
Hadi hoşça kal.
Bay bay.